بالنور والإيمان، بالنور والإيمان.
Başarı her insanın elde etmek istediği ama birçok insanın da e, ulaşamadığı bir e, arzumuz. Bu arzumuzu nasıl elde edeceğiz? Ben tevhid ehli için söylüyorum. Rabbimiz Subhanahu ve Teala bizleri yeryüzüne ilk defa gönderdiğine, babamız Adem Aleyhisselam'ı yeryüzüne ilk gönderdiğinde ona söylediği bir söz var. Biz bu sözü çokça hatırlarsak, biz bu sözü hayatımızda bir ilke, bir felsefe haline getirirsek Allah'ın izniyle hayatımızın her alanında başarı elde edeceğiz. Başarıyı elde etmek kişisel kita- gelişim kitaplarını okumakla alakalı değildir. Psikoloji okumakla alakalı değildir. Farklı farklı kitaplar, farklı farklı felsefeler okumakla alakalı değildir. Başarılı olmak istiyorsan Allah Subhanahu ve Teala'nın Adem, Adem Aleyhisselam'ı yeryüzüne ilk defa gönderdiğinde ona söylediği o söze sımsıkı yapışmaya bağlıdır. Rabbimiz Adem Aleyhisselam'ı yeryüzüne ilk defa gönderdiğinde dedi ki: ey Adem, fe imma ye'tiyennekum minni huden, benden size bir hidayet gelecek. Benden size bir vahiy, bir peygamber, bir rehber gelecek. Femen tebiye hudaya fela havfun aleyhim ve lehum yahzanun. Kim benim hidayetime tabi olursa ona korku yoktur, o üzülmeyecektir. İfadeyi söylüyorum. O başarısız olmayacaktır. Kim Allah'ın indirdiği vahye, Allah'ın gönderdiği peygambere tabi olursa, Allah'ın hidayetine tabi olursa vallahi hayatının her alanında başarılı olacaktır. Davet noktasında başarılı olacaktır. E, tartışma noktasında başarılı olacaktır. Kişisel veyahut toplumsal iletişiminde başarılı olacaktır. İlla ahiri. Hayatının her alanında Allah'ın izniyle başarılı olacaktır.